Bütün ajanslara, bütün sosyal medya hesaplarına bir flash haber düştü. Gazeteci Özlem Gürses gözaltına alındı diye. Dedi ki ne yapmış acaba Özlem Gürses? Yani nasıl büyük bir kabahat işlemiş de polisler işte Ankara'ya bir ödül töreni için gitmiş Özlem Gürses. Orada kaldığı otelde, bir de yanında da annesi varmış. Otelde gelmişler, almışlar, işte karakola götürmüşler, yakalama emri var hakkınızda filan diye. Neymiş efendim? Özlem Gürses Cuma günkü yayınında, orasından çok emin değilim, YouTube yayınında mı yoksa Sözcü Televizyonu'ndaki yayında mı? Çünkü iki tarafta da faaliyet gösteriyor Özlem Gürses. Orada Suriye'deki gelişmelerle ilgili konuşurken bir cümle sarf etmiş. Cümlede mealen, tam olarak kelime kelime aklımda değil ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu Özgür Suriye Ordusu denilen oluşumla bağlantıları ya da onlara desteği, işte onun üzerinden IŞİD, SMÖ ya da işte ÖSO yani TSK filan gibi bir laf çıkmış ağzından. Belli ki bir dil sürçmesiyle cümleyi tam ifade edememiş. Yani orada Özlem'in anlatmaya çalıştığı şey Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin bu Özgür Suriye adı verilen, Özgür Suriye Ordusu adı verilen oluşumun yapının arkasında olması. İşte onların da içinde İslamcı unsurların, IŞİD'çilerin vesairelerin, cihatçıların filan bulunması. Bunu kastetmeye çalışıyor. Vay efendim, sen Türk Silahlı Kuvvetleri'ni terörle bağlantılı ya da terör örgütleriyle iç içe mi gösterirsin? Hemen buradan belli ki bir ihbar var ya da çok dikkatli izliyorlar muhalif gazetecileri. Özlem'i gözaltına aldılar. Tabii yakalama emri İstanbul'daki savcılıktan çıktığı için Ankara'da hemen bir işte savcının önüne çıkıp İstanbul'a ya da işte karakol sorgusundan sonra İstanbul'a sevk ediliyor ve şu gördüğünüz utanç manzaraları da İstanbul'da yaşandı cumartesi sabahı. Cumartesi sabahı İstanbul'a getirdiler. Tabii savcılığa sevk edilmeden evvel, güvenlik şubeye gitmeden evvel orada bir hastane kontrolü oluyor, sağlık kontrolü oluyor. Hani işkence iddiaları ya da işte kötü muamele iddialarını önlemek için yargılama usullerini ya da soruşturma usullerinin böyle bir prosedürü var. Ve götürülürken bakın gazeteciye, yani muhtemelen kimsenin tavuğuna kışt diyemeyecek kadar zarif bir kadının ellerine kelepçe takıyor. Hani sanki saldıracak bir yerlere, sanki bir şey yapacak ya da işte bir mukavemette bulunacak filan gibi. Bu bilinçli yapılmış bir hareket.
Özlem Gürses hepimizin tanıdığı, hayatını yazarak, çizerek, konuşarak kazanan bir meslektaşımız. Ya ondan nasıl bir taşkınlık bekliyorsunuz da kelepçe takıyorsunuz? Bakın kelepçeyi görünce hemen aklıma ne geldi biliyor musunuz? Hemen aklıma ne geldi? Araya parantez açarak söyleyeyim. Sinan Ateş davasının duruşmalarını hatırlar mısınız? Birkaç ay evvel o duruşmaların işte karar aşamasına geldiği gün Sinan Ateş'in ailesi böyle mahkeme salonunun dışında Ankara'da beklerken orada bir şahıs gelip Sinan Ateş'in kız kardeşine, aile mensuplarına bir saldırıda bulunmaya çalıştı. Apar topar yakaladılar, ettiler filan ve o şahsı götürürken polis aracına kelepçe takmadılar da, hatırlıyor musunuz? Böyle kollarına nazikçe girip götürdüler. Ama Özlem Gürses'in koluna kelepçe taktı. Ve Özlem Gürses cumartesi akşamı yayında dinledim, Sözcü televizyonuna evinden katıldı. Dedi ki o kelepçeyle gittiğim sırada çevreden gören insanların bana gösterdikleri nezaket ya da destek gösterisi beni çok duygulandırdı dedi. Ne yapacaklardı? Tabii ki. Yani Özlem Gürses'i böyle iki koluna iki polis memurunun girmesi ya da memuresinin girmesi ve kelepçeyle götürülmesi bu toplumun nerede nelerle uğraştığının göstergesidir. Büyük bir insanlık ayıbıdır, büyük bir demokrasi ayıbıdır ve suçtur aynı zamanda. Zaten gözaltına alınmaması gereken bir kişiyi alıp bir de böyle muamele yapmak gerçekten de yasaların çiğnenmesidir. Sonuçta Özlem Gürses'i işte sağlık muayenesinden sonra işte güvenlik şubede sorgusundan sonra savcının önüne çıkardılar ve savcı tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti ifadesini aldıktan sonra ve tutuklama talebi kabul edilmedi ama yani cezaevine gönderilme talebi kabul edilmedi ama adli kontrol koşullarıyla ev hapsi verildi. Ev hapsi de bir hapis cezasıdır. Yani yurt dışına çıkma yasağı konuluyor. Bir de evinden çıkmaması için de bir elektronik kelepçe uygulaması var. İşte bacağına elektronik kelepçe takılıyor. Elektronik olarak izlenebilmesi için. Şu fotoğrafı da dün akşam sevgili Özlem evinden paylaştı. O ayağını uzatmış işte o kelepçe gözüksün diye evde de dizi seyrediyorum filan. Şimdi bakın, sokakta ellerine kelepçe. Evine gönderiyorsun, dışarı çıkmayacaksın diyorsun. Ayağına kelepçe filan. Şimdi bunlar ne demektir biliyor musun? Sıradan vatandaşlara şöyle bir mesajdır. Bakın biz toplumun çok önünde, çok bilinen, çok görülen, çok tanınmış, ünlü filan insanlara bile bunu yapabiliyoruz. Sıradan insanlara neler neler yapabileceğimizi ve kimsenin göremeyeceği neler neler yapabileceğimizi, başınıza neler gelebileceğinizi siz bir tahmin edin. Ona göre sesinizi çıkarın ya da çıkarmayın. Karar size kalmış gibi bir mesajdır bu. Bu bir sopa sallamaktır.
Özlem Gürses'in zaten yaptığı yayında kullandığı ifadelerde bile bir suç unsuru yoktur. Bakın iddiayla söylüyorum. Bir suç unsuru yoktur. Niye olmadığını da söyleyeyim. Gazeteciler, yazarlar, yorumcular, köşe yazarları, televizyonlarda yorum yapanlar olup biten hadiselerle ilgili olarak kendi bakış açılarını, kendi yorumlarını kamuoyuyla paylaşırlar. Özlem Gürses de sıradan böyle haber okuyan bir spiker değil. Yani önüne yazılı kağıtta verilmiş haberleri okuyan bir spiker değil. Öyle dönemleri de oldu yani öyle işler de yaptı. Ama Özlem Gürses onca yıllık gazetecilik birikimiyle yorum da yaparak sunuyor haberleri. Ve YouTube yayınlarında da yorum yapıyor. Benim şu anda burada yaptığım gibi. Olup bitenle ilgili bir mütalaa sunuyor izleyicilere. Ben şöyle düşünüyorum diyor. Falanca ile filancanın irtibatı, birlikte faaliyetleri şöyle bir görüntü veriyor diyor. Bunu deme hakkı herkesin var ya. Ha sen katılmayabilirsin. Diyebilirsin ki ya sen yanlış yorumluyorsun bunu. Öyle değil. Ama en başta devlete sesleniyorum. Senin kendini tutarlı olman lazım. Şununla şunu irtibatlı göstermek, şununla şunu teröristle bağlantılı göstermek, teröristle birlikte iş yapıyor gibi göstermek suçlamasını gazeteciye ya da herhangi başka bir vatandaşa yöneltirken oturup düşüneceksin. Sen dün ne yaptın, bugün ne yapıyorsun? Sen acaba terörle ve teröristlerle kol kola girdin mi? Sarmaş dolaş oldun mu? Birlikte iş kotardın mı? İş pişirdin mi? Bir kere onları düşünmen lazım. Dün böyle, bugün böyle söyleyerek ya da davranarak sürekli olarak çelişkilerle icraatını sürdürdün mü ona bakman lazım. Şimdi buradan nereye geleceğim? Sen diyorsun ya Özlem Gürses Türk Silahlı Kuvvetleri'ni terör örgütüyle bağlantılı mı gösteriyor, bilmem ne gösteriyor. Ya da Türkiye Cumhuriyeti hükümetini terör örgütleriyle bağlantı ya da birlikte iş yapmakla mı suçluyor diye. Bak şimdi sana tarihten iki tane, yakın tarihten iki tane örnek aktaracağım. İki tane, fazla değil. Yıl 2014. Yıl 2014. Suriye'nin kuzeyinde bir takım şeyler oluyor. İşte oradaki IŞİD'çilerle Kürt güçler arasında işte PKK'lılar, YPG, PYD filan oradaki terör örgütü unsurları arasında bir çatışma var. Ve oradaki işte Rojava, Kobani filan gibi adlandırılan bölgelere de işte IŞİD saldırmaya çalışıyor ve Kuzey Iraklı Kürt peşmergeler de onlara yardıma gidecek. Kürtlere yardıma gidecek. Yani PKK'lı teröristlere yardıma gidecek peşmergeler. Ve Türk hükümetine başvuruyorlar. Diyorlar ki biz sizin topraklarınızı kullanarak o bölgeye geçmek istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti de onlara destek veriyor. Bunlar hafızalarda kazılı. 2014 senesinde oldu bu hadiseler. Hatırlayın, bir de bir Cumhuriyet Bayramı sırasında oldu. Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor Türkiye. O sırada peşmergeler, aralarında belki PKK'lılar filan da var. Örgüt bayraklarını filan sallaya sallaya, Kürt bayraklarını sallaya sallaya bizim topraklarından geçip Suriye'ye gittiler. Bakın o gün bir değerli siyasetçi neler söylüyor? 2014 senesinde bir sayın siyasetçimiz diyor ki, bizim diyor bundan çok ciddi bir rahatsızlık duyduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Türk devletinin eli kolu zincirlenmiştir. Bak şimdi Sayın Bahçeli diyor. Aynel Arap, diğer ismiyle Kobani'ye yardım bahanesiyle ağır silahlı peşmergelere Türk vatanı çiğnetilmiştir. Bu ihanet geçidi herkesin gözü önünde cereyan etmiştir. Türkiye bir kez daha küçülmüş, büyük milletimiz bir kez daha küçük düşürülmüştür. Ellerinde PKK paçavraları, cani posterleri, Abdullah Öcalan'ı kastediyor. Cani posterleri ve sözde Kürdistan bayrakları olan kalabalık yığınlar peşmerge konvoyuna Şırnak'ın Silopi ve Cizre ilçelerinden Mardin Nusaybin'e ve buradan da Şanlıurfa Suruç'a kadar tezahürat yarışına girişmişlerdir. AKP PKK anlaşmasıyla 19 Ekim 2009'da Habur'dan sokulan 34 PKK'lıya düzenlenen terörist karşılama törenleri aynısıyla tekrarlanmıştır. Diyor ki Devlet Bahçeli, aynı Devlet Bahçeli, bugün de MHP'nin başında olan Devlet Bahçeli, AKP PKK ile anlaşma yapmış. Peşmergeleri de onlara yardıma götürmüş. Hatta o zamanlar hatırlayın bazı haberler de çıkmıştı. Onlara yol boyunca yapılan ikramlar, bilmem neler, ısmarlanan lahmacunlar, bilmem ayranlar da devletin bütçesinden, valiliklerden filan karşılandı diye haberler çıkmıştı. Günahı boyunlarına. Ve diyor ki Devlet Bahçeli, aynı bugünün Devlet Bahçeli'si, Peşmerge'nin PKK, PYD'ye yardım amacıyla 29 Ekim'de Türkiye topraklarından geçirilmesinin ayrı bir anlam ve mesajı vardır diyor. Ben söylemiyorum. Devlet Bahçeli söylüyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK ile işbirliği yaptı diyor. Suriye'nin kuzeyindeki Kürtlere sözüm ona IŞİD'le mücadelesinde yardım etti diyor. Birlikte hareket etti diyor.
Şimdi o hani caninin posterleri falan diyor ya Bahçeli. O cani diye adını telaffuz ettiği şahıs da hani mecliste bir aralar Sayın Öcalan lafını kullananın üzerine çullanıldı ama şimdi ya o gelsin buyursun mecliste konuşsun diye bizzat aynı Devlet Bahçeli'nin de davette bulunduğu terörist başı. Şimdi bunu bir yere koyalım. Bakın tarihte böyle bir şey yaşanmış. Bahçeli de eleştirmiş. Bahçeli ile ilgili bir şey yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum. Yapamazlar zaten. Sonradan da hükümet ortağı yaptılar. Koalisyon ortağı. Şimdi can ciğer kuzu sarması. Bu bir. İkinci hadise hatırlatıyorum. Yine benzer yıllarda bir başka hadise 2015. Bir yıl sonra Türkiye Suriye'nin kuzeyinde işler sarpa sarmış. Oraya işte Kürtler ele geçirecek, IŞİD ele geçirecek, bilmem kim ele geçirecek. Orada bir alan kapma karmaşası var. IŞİD'in eline geçmesin diye Türkiye'ye ait bir toprak parçası sayılan yasal statüde Süleyman Şah Türbesi'ni oradan alıp Türkiye topraklarına taşıma kararı aldı. Süleyman Şah'ın işte sandukası orada sembolik bir türbe ama hani yapılan anlaşmalara göre orası Türkiye toprağı sayılıyor. Hatta Türk bayrağı dikili orada. 2015 senesinde Süleyman Şah Türbesi'ni taşıma kararı aldı. Ve bir gece ansızın oraya bir işte tim gönderilip, askeri birlikler gönderilip oradan Süleyman Şah Türbesi taşındı. Doğru muydu, yanlış mıydı, gerekli miydi? O ayrı bir tartışma konusu. Ama bakın o taşınmayla ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti kimden yardım ve destek istemiş? Zamanın partisi HDP. Niye? Çünkü HDP'nin oradaki Kürt unsurlarla ya da işte PKK ile filan bir bağlantısı olduğu ve onlar üzerinde de bir söz sahibi olduğu, yani diyaloğu olduğu gerçeği üzerinden hareket ederek, hani zaman zaman diyorlar ya siz meclisteki uzantısısınız falan filan diye. Ama o gün demişler ki kime? Sırrı Süreyya Önder'e. Şimdi meclis başkan vekili. Sırrı Süreyya Önder'e ya bize bir yardımcı olun da oradaki adamlarla konuşun da biz şu Süleyman Şah Türbesi'ni alıp getirelim. Yani sizinkiler de destek olsun filan. Ve Sırrı Süreyya Önder diyor ki o günkü konuşmasında Süleyman Şah Türbesi'nin taşınmasını Feridun Sinirlioğlu ile beraber ben organize ettim diyor. Sırrı Süreyya Önder. Feridun Sinirlioğlu kim? O zaman Dışişleri Bakan Yardımcısı mı, Dışişleri Müsteşarı mı, neyse statüsü. Dışişlerinin en önemli insanlarından biri. Ve hatta diyor ki Davutoğlu da PYD'ye teşekkür etti diyor. PYD kim? PKK.
Ahmet Davutoğlu, Dışişleri Bakanı, PYD'ye de teşekkür etti diyor. Sonra işte bunları mecliste söylüyor Sırrı Süreyya Önder. Biz sırtımızı Rojava'ya, Kobani'ye, IŞİD vahşetine karşı direnen halklara insanlık mücadelesi yürüten YPG, YPU'ya dayıyoruz sözlerini anımsatmışlar Figen Yüksekdağ'ın. Ondan sonra da Başbakanmış Davutoğlu, pardon. Başbakan Davutoğlu'nu Rojava'ya PYD'ye teşekkür ettiğini anımsatıyor Sırrı Süreyya Önder. Özetle 2015 senesinde de Türkiye Cumhuriyeti PKK ile o Süleyman Şah Türbesi'nin taşınması için işbirliği yapıyor. Sırrı Süreyya Önder'den filan o zamanın HDP yöneticilerinden ricacı oluyor. Lafı şuraya getirmek istiyorum. Türkiye bir gün bir bakıyorsun Peşmerge, PKK bilmem ne onlarla işbirliği yapıyor. Bir gün bir bakıyorsun İmralı'ya gidiyor, geliyor, beş çaylarına pazarlık ediyor. Bir gün bir bakıyorsun Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan bilmem ne bunlara bir mektup veriyor. Gidin diyor Kandil'de bu şeyleri müzakere edin, şu şartları bilmem ne diyor. Onlar gidiyorlar, alıyorlar, getiriyor. Bir gün bir bakıyorsun Abdullah Öcalan denilen tescilli mahkum terörist başını mesajını alıp Diyarbakır meydanında okutuyor. Bir gün bir bakıyorsun bu HTŞ denilen adamlar terör örgütü ya diye terör örgütü listesine alıyor. Bunlarla ilgili tutuklama kararı çıkartıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'de, Birleşmiş Milletler'de bu adamları Golani'den ya da Ahmet El Şara'dan bahsediyorum. Teröristler işte bunlar. Onlarla terörist listesine alıp mücadele ediyor gözüküyor. Dün bir bakıyorsun Türkiye Cumhuriyeti sarmaş dolaş dostum Golani, Sayın Golani filan diye kravat giydi ya hemen dostum oldu, sayın oldu. Bunları yapıyor. Ama ondan sonra bütün bunlar böyle dururken ve yaşanırken, hala bugün de o çelişkili ilişkiler yaşanırken sen diyorsun vay Özlem Gürses'in ettiği şu lafa bak. Oradan bir kelimeyi alıyorsun. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni terörle bilmem ne bağlantılı gibi mi gösteriyorsun? Vurun kelepçeyi, atın zindana. Yok yok hadi zindana atmayalım. Eve hapsedelim. Ayağına da kelepçe takalım, hareket edemez. Ya ayıptır ya. Ayıptır. Yani insan şunları şöyle bir hızla tık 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 benim deminden beri hatırlattığım gibi hatırlar. Ya biz ne yapıyoruz ya? Biz kendimizi nasıl rezil rüsva ediyoruz diye şöyle bir düşünmez mi? Vicdan aynasına bir bakmaz mı? Bu kelepçeyi biz kime takıyoruz demez mi? Ya saldırgan bir insan <laughs> görüntüsü ya da tipi mi var bu şu kadında ya? Yaptığı iş gazetecilik. Yaptığı iş gazetecilik. Ve o arada da bir yorumda bulunmuş.
Yani şimdi pişman olduğunu söylüyor. Ya keşke öyle söylemeseydim, bir an dilim sürçtü falan diyor ama bunu söylemesine de gerek yok Özlem'in. Yorum yapıyor ya. Diyor ki ben öyle bir bağlantı görüyorum bu meselede filan diyor. Ya bunu diyemez mi insan? Kalkar şiddetle yalanlarsın. Hayır efendim, biz ÖSO'yla işbirliğimiz IŞİD'le işbirliği değildir. ÖSO çok barışçıl bir örgüttür. Zaten öfkeli çocuklardır bunlar. Sapına kadar demokrasi ve barış yanlısıdır bunlar filan. Silahla filan da <laughs> alakası yoklar diye bir açıklama yaparsın, gidersin. Toplumda Özlem'e mi inanacak, size mi inanacak karar verir. Ya zaten demokrasilerde yorum yapma hakkı, yorum yapma hürriyeti diye bir şey vardır. Yorumlar. Ama sen kendine bakacaksın önce. Ben dün ne demişim, bugün ne diyorum? Dün kimle berabermişim, bugün kimle beraberim? Ey Sisi, katil Sisi, bu fakirden asla Sisi'yle görüşmemi kimse talep edemez. Elinde Müslümanların kanı vardır, Mürsi'nin kanı vardır dedikten sonra dostum Sisi, kardeşim Sisi filan diye sarılmayacaksın. Sen terör örgütleri listesine aldığın Golani mi, El Şara mı, her ne haltsa onunla dün gidip sarmaş dolaş Şam'a nazır bir kafede çay içmeyeceksin. Saraylarda görüşmeyeceksin. Şöyle bir bekleyeceksin, bakacaksın. Ya da bir hesap yapacaksın. Ya ben bununla görüşürsem bana ne derler acaba? Şimdi biz kalksak İçişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde hala terör örgütü olarak gözüken HTŞ ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti teröristlerle görüştü desek suç mu işlemiş olacağız? Alın beni götürün buradan bakalım. Suç mu işlemiş olacağım? Özlem'i götürdüğünüz gibi. İyi de arkadaş, orada terör örgütü listesinde yazıyor. Ve daha cumartesi günü Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın şu laflarını okuduk gazetelerde. Biz öteden beri HTŞ ile görüşüyorduk zaten, temas içindeydik diyor. Hadi buyurun bakalım. Biz öteden beri HTŞ ile, yani bir terör örgütüyle temas içindeydik diyor Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı. İyi de biz o öteden beri dediğiniz zaman dilimi içinde Türkiye HTŞ ile görüşüyormuş ya da Türkiye HTŞ gibi teröristlerle birlikte iş kotarıyormuş, iş çeviriyormuş desek biz de alıp götürecektiniz demek ki. Peki dünkü manzaralar ne? Şu manzara ne? Özlem Gürses'e layık gördüğünüz. Bunu daha önce de yaptılar. Kendileri yönetemedikleri durumda başkalarının üzerine hemen hücuma başladı.